Furkan Yavuz kanalından herkese merhaba. Ee, Arçelik yirmi yedi yetmiş iki K T kurutma makinesini görüyorsunuz. Evet, kurutma makinesini bir sebepten dolayı arkasını çekmiştim. Ee, arkasını çekmişken bir temizleme e, fırsatım oldu. E, tem-, e, temizlemeyi size e, bu vesileyle göstermek istedim. E, öncelikle şu e, elimde görmüş olduğunuz pamuğu göstereyim size. Bu ön taraftan çıkan bir pamuk. Buralarda pamuklar oluyor. Şöyle. Evet, kurutma makinesi demek, hiç görmeyenler için göstermiş olalım. Böyle bir şey demek. Bakın buralarda da böyle pamuklar oluşuyor. Evet, şuralarda. Evet, bu pamukları böyle topluyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok ilginç. Evet, asıl ilginçliği size arka tarafta göstereceğim. Evet, bu da makinamızın arkası. Evet, bunu gördükten sonra bir de şimdi e, sık sık açılmayan bir bölüm açıyoruz. Evet, şöyle bir açalım. Şurada bakalım gösterebilecek miyim? Şuradan şöyle biraz alayım. Evet. Gördünüz mü? Evet. Kurutma makinesi. Aynı zamanda böyle bir makina. Evet, şuraları şöyle bir açalım. Evet, bıçakla şurasını da biraz kanırttım. Şu tırnakları da söktüm. Şöyle açıyorum. Arkasına ulaştım. Gördüğünüz gibi bu e, haznenin içerisinde böyle bir köpük var. E, burası yükseldiğinde bu köpük böyle kalkıyor. Ve şurada bir sensörümüz var. Şöyle. Yani buranın dolduğunu bize haber veriyor diye düşünüyorum. Yani biz e, burası dolmadan bir önlem alalım. Evet, şöyle baktığımızda bayağı bir endişe verici bir durum.
Evet. Ee, kurutma makinelerinin e, böyle belli başlı yerlerinde tekstil tozu veya işte tekstil artıkları oluyor, oluşuyor. Ama e, çok işe yarayan makineler. Gerçekten çok iyi işe yarayan makineler. Evet, burasını böyle temizleyelim. Ondan sonra makinamızı toparlayalım. Evet, bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.